Arkadaşlar bu videomuza özel 3 tane 20 liralık topskin bakiye kodu çekilişi yapıyorum. Çekilişe nasıl katılacağınızı hemen gösteriyorum size. Videonun açıklamasında bulunan Discord sunucuma öncelikle katılıyorsunuz. Soldaki bölümden Discord sunucumuzu seçerek bu bölümde görmüş olduğunuz sohbet kanallarından çekiliş olanına girip bu görmüş olduğunuz ikona tıklayarak çekilişe katılmış sayılıyorsunuz. İkinci olarak da Instagram hesabımı takip ederek çekilişe katılmış sayılıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden katılacak herkese bol şans.
Arkadaşlar selamlar, bomba gibi bir topskin videosuyla daha karşınızdayım. Bu video aşırı heyecanlıyım çünkü siteye iki tane muhteşem kasalar geldi. Onları sizlere gösterip açarak katlamaya çalışacağım. Hatta sınırlı sayıda geldiğini şu an gördüm. Bu görmüş olduğunuz kasadan 5000 adet gelmiş ve 3000'i açılmış. Benim ne kadar Marvel Fate skinlerini sevdiğimi hepiniz biliyorsunuzdur. Bu görmüş olduğunuz kasada da bütün Marvel Fate skinlerin var. Ben de bu kasadan açarak katlamaya çalışacağım. Tabi yani kasa 3 dolarlık olduğu için geleceğini düşünmüyorum. Ama 200 dolarlık bir bakiye ile şansımızı deneyeceğiz. Bir tane bile çıkarsam kârdır deyip açtık ama gelmedi. Yani hem gelmedi hem de çok zarar ettik ya. 36 dolar veriyoruz, hiç gelmiyor. Çok sıkıntı. 5-6 kez böyle açar. Yeni gelen diğer kasayı açarım. Çünkü bu biraz cidden imkansızı kovalamak oluyor. Evet, imkansızı kovalamak oluyor gerçekten. Şöyle dörtlü dörtlü açacağım ya. Onu açarsam hemen bakiyemiz bitecek. Videonun kısa sürmesini istemiyorum. Yani ne gelebilir ki? En kötüsü gelse yine 200 dolar 300 dolar falandır diye düşünüyorum. Derken hala gelmedi. Neyse, 50 dolara kadar bu kasayı açmaya devam edeceğim ama 50 dolardan sonra artık bırakacağım çünkü yok yani, çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü bu skinlerin hepsi pahalı beyler ya. Cidden çok güzel bir kasa ama şansı inanılmaz düşüktür. 100 doları kaybettik neredeyse lan. Kaç dakikada? 1 dakikada 100 doları kaybettik, inanamıyorum. Evet, 93 dolara düştük. Bir tane daha dörtlü gömdüm. Geldi! İşte bu geldi. Geldi. Bir tane bıçak aldım. 200 dolarlık bıçağı aldım be. İşte bu. Bunu satmayacağım. Aynı kasadan açmaya devam edeceğim. Eğer bir tane daha bıçak gelirse, ya gelmezse o bıçağı satıp kasa açmaya devam edeceğim. Gelirse de bize kar kalacak. Şöyle artık hızlı hızlı açabilirim. Hiç sıkıntı yok. Hem de var ya, hiç sıkıntı yok. Açmaya devam ediyoruz. Evet. Hayda. <laughs> Ya cidden hızlı batırdı ama. Bayağı hızlı batırdı. Bir tane daha açamıyorum. Neyse, satacağım. Bu arada geçen hafta çıkardığım karambit lore'u çekmeye çalışıyorum ama sitede bulunmadığı için çekemiyorum. Şey diyor bana. İstersen bu karambit topları çekebilirsin diyor. Kalan bakiyeyi de siteye ekleriz diyorlar ama ben karambit lore istediğim için bu dopları çekmeyeceğim. Gelmesini bekleyeceğim. Onun dışında şunu satıp ikinci gelen kasadan açmaya devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu da çok güzel bir kasa. Zaten bu ikisi çok pahalı. Üstüne üstlük şu kırmızıların hepsi de pahalı. Bu ve Bu dışında cidden pahalı. Şöyle 5 tane açıyorum ya. 171 dolara düştük. Hadi bakalım neler olacak. Yavaş yavaş açıyorum bu sefer. Rahatsız olanlarınız vardır diye beyler. Bundan pek bir şey gelmedi. Bir 5'li daha açacağım. Eğer bundan da kâr edemezsem onlu açacağım. Şöyle bakıyorum. Vallahi güzel şeyler var derken hala bir tane bile kırmızı alamadık. Bir tane kırmızı gelse belki şansımız diğer açmalarda yaver gidecek ama bekliyorum yani. Gelmesini bekleyeceğim. Hadi bir tane kırmızı ya. Bir tane bak. İlk etapta bir tane kırmızı istiyorum derken mor geldi. Buna da okeyim. 25 dolar çok güzel. Bir tane daha beşli. Eğer bunda da kırmızı gelmezse ben onu açacağım artık. Gerçekten sıkılmaya başladım. Evet gelmedi. Onlu açıyorum. Harbi onlu açıyorum. Ya bir de beyler şeyi merak ediyorum. Mesela izleyicilerle video çekmemi ister misiniz? Mesela nasıl desem. Diyelim ki bir arkadaşımız çekilişi kazandı. Onunla video çekeceğim. Onun bana söylediği kasaları açarak katlamaya çalışacağım. Yani böyle bir şey istiyorsanız yapmayı düşünüyorum. Yorumlarda belirtin. Zaten bundan sonra çekilişlere Discord sunucuma katılarak katılabileceksiniz. Derken bir tane USB Neon geldi. Kaç paraymış? 32 dolar. Fena değil. 63 dolar katladık. 44 dolarlık kasadan. Neyse arkadaşlar, Discord sunucuma gelip çekiliş kanalından emojiye tıklayıp çekilişe katılıyorsunuz. Zaten çekiliş 2 gün sonra açıklanıyor aynı bölümde. O yüzden mutlaka Discord sunucuma uğrayın. Bu arada videoyu hala beğenmeyenleriniz varsa lütfen bir beğeninizi çok görmeyin. Bir onu daha açıyorum. İşte diyorum ki o çekiliş kazanan arkadaşlarla video çekeyim. Eğer uygun görüyorsanız bu videonun yorumuna yazın. Çok fazla talep olursa gerçekten o kazananlarla video çekeceğim. 106 dolar. Az siktir, çok iyi. Çok iyi. İki katına katladık. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Eğer biraz daha katlarsam o Marble Fade kasasından açmayı düşünüyorum. Ama katlar mıyız orası hiç belli olmaz derken hadi bismillah. 17 dolar, 8 dolar, 34 dolar. Ya bu AWP Neon çok pahalıydı. Gerçekten fiyatı düşmüş. Üzülüyorum ona ya. Vallahi üzülüyorum. Bir onu daha açtım hızlıca. 51 dolar. Bir tane daha. Oh, Neon Rider geldi bu sefer de. Evet, 316 dolara katladık. O siktir, 134 dolar daha geldi. 405 dolardayız şu an beyler. Şimdi bu kasadan hızlı hızlı açacağım. Bir tane bıçak istiyorum buradan. Buradan bir tane bıçak söke söke alacağım. Söke söke. 400 dolarla çıkmama şansı yok bence. 100 dolarını 30 saniyede kaybettim ama şu an tırsmıyorum. Hala 230 dolarlık bir bakiyemiz var ama çok hızlı bitiyor ya. Çok hızlı bitiyor.
Ben şimdi geçen hafta ooo, karambit case ardını. İşte bu kadar be. Satıyorum bunları. Şu çöpleri satıyorum. Sat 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 sat. İşte budur. 140 dolar. Geçen haftadan kalmada zaten karambit lorumuz var. Bunu gelmesini bekleyeceğim. 140 dolarla da devam edeceğim. Artık bu kasadan da bıçağımızı aldığımıza göre diğer kasalardan açmaya devam edeceğim. Şu Fun and Gun kasası nasıl bir şey ya acaba? Bir tane bıçak alır mıyız buradan? Bıçağı siktir ettim. Bir tane turuncu mor alayım yeter. 53 dolar ne gelmiş? Frontside Misty hiç fena değil. Rizelilere selam olsun buradan. 53 ve 58 hayatımdan çıkmıyor ya. Cidden, cidden çıkmıyor beyler. Hemen hızlıca diğer katlatan kasalarımızdan olan Sahar'la devam ediyorum. 44 dolara yok. 42 dolar geldi. Bir tane daha açtım. 28 dolar. Bir tane daha açtım. Buradan sanki bir tane bıçağımız var bizim. 62 dolar. 18 dolar. Of oğlum full kırmızı geldi ya ve M4A1 skin'i sevenler gelsin bu kasadan açsın. Gözü kapalı hem de bak. Açıyorum kaç tane? 3. 4 tane M4A1 skin. M4A1 skin çıktı. Bir tane daha açtım. 32 dolar. 50 dolar. Cidden farm kasası. Vallahi billahi farm kasası beyler. 170 dolarla devam ediyoruz. Ne açacağım biliyor musunuz? Onlu şöyle gömüyorum. Anasının gözüymüş be birader. 283 dolar geldi ya. Bağıramıyorum da gece saat 1. Şunları şöyle kontrata koyup FBB yazıyorum ve FBB yazıyorum, ne geliyor bize bakın. Bakın şimdi. Hadi. Senin ananı satayım ya. Harbi ananı satayım ya. Evet. Bir tane daha açtık. Son bir tane açamıyoruz. Şu 108 doları harcayıp bir tane daha açacağım ondan abi. Ben kafama taktım. Cidden kafama taktım. Şöyle gömdüm. 3,5 dolar geldi. Hadi. Hadi. Bir tane daha. Fuck. Neyse arkadaşlar. Kısa günün karı kaç var biliyor musunuz? 430 dolarla bir katlama yaptık. 200 dolardan 430 dolar. Gayet iyi bence. Belki gelmiştir siteye diyeceğim ama maalesef gelmemiş. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun çekilişinin sonucunu Discord sunucumda öğrenebilirsiniz 2 gün sonra. Lütfen çekilişe katılmayı unutmayıp videoyu da beğenin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.